İstanbullular dört gün sonra kar yağışsız güne uyandı. Turuncu alarm kalktı, hayat normale döndü ama yine kar geliyor. Perşembe gününden itibaren İstanbul yeniden soğuk hava dalgasının etkisine girecek.
Güzel yağdı.
İstanbul'a yakışıyor ya.
Kar gitti, güneş açtı. İstanbul dört gün sonra karsız bir güne merhaba dedi.
Fazla beklendiği kadar olmadı ama güzel yağdı yani.
Çok iyi de diyemeyeceğim. <laughs> Sıkıntılar vardı, soğuktu hava, içeride kaldık.
İstanbul'da kar dört gün boyunca aralıklarla devam etti. Zaman zaman da şiddetini arttırdı. dört günün sonunda ise kenti terk etti. İstanbullular haftanın ilk iş gününe karsız ve güneşli bir havaya uyandı.
Ya o kadar da yağmadı aslında. Ben normalde Karabük'te yaşıyorum da e, ocağın birinde geldim ben. Oradaki karı görünce buradakiler bana çocuk oyuncağı gibi geldi.
Temiz hava aldık en azından.
Turuncu kodlu uyarı kaldırıldı. Hayat normale döndü. Araçlar ve kuryeler tekrar trafiğe çıktı.
İki gün önceki kar bayağı yoğundu. Bugün hava güneşli, güzel.
Hiçbir şey yapmadık, evdeydik.
Bugün de çok güzel bir hava var.
Evet.
İstanbul'daki bu güzel hava çok da uzun sürmeyecek. Perşembe gününden itibaren hava sıcaklığı dört beş derece daha düşecek ve cuma dahil hafta sonu İstanbul'a bir kez daha kar yağacak. Ancak bu kez kar yağmurla birlikte yağacağı için etkisinin de fazla olması beklenmiyor. İstanbul'a yakışıyor mu kar?
Yakışmıyor.
Yakışmıyor mu? Niye efendim?
Hayat penç oluyor ya ondan.
Karın İstanbul'a en büyük faydası barajların dolması oldu. İstanbul genelindeki barajların doluluk oranı yüzde seksen beşe ulaştı.
Kar en çok İstanbul'un barajlarına yaradı. Kentin su ihtiyacını karşılayan on barajın iki tanesinde doluluk oranı yüzde yüze ulaştı. Sazlıdere Barajı hariç kalan yedi barajda ise doluluk oranı yüzde seksenin üzerine çıktı. Önümüzdeki günlerde karların erimesiyle bu oranın daha da yukarıya çıkması bekleniyor.
Barajlar doldu. Ee, yağmur da gelecek inşallah.
Barajların dolması ve beklenen yağışlar taşkın riskini gündeme getirdi. İSKİ, dere ve baraj havzalarına yakın yerleşim yerlerinde taşkınlara karşı tedbirli olunması uyarısında bulundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.